Odaklanmadım.
Ha. Oturuşumuzu mu değiştirelim?
Well, the defenders know they
Evet. Ya
Tamam bunu.
need to get tighter.
abi inanılmaz ya.
Opportunity here. And a goal to seal the hat-trick. A masterclass intervention.
Ya bir de hep aynı sevinci görüyorum.
Just can't stop him today.
Dejavu oldum. Orospu çocuğu.
Diyeceğim ben bütün stamina'yı harcıyorum.
Curtin.
Keith.
Ya
Electing to cross into the centre.
<laughs>
Oh, denied by the post.
Var mı beyler?
Ali, Ali, ultra defansifi alsana.
And problem solved for now. Strong but fair tackle.
Evet, ultra defansif oldu.
Well, so close to extending their lead there.
Kanka bak hep böyle diyorsun ama değişiyor.
Just a matter of inches.
Hayır.
Useful cross towards the near post. Oh, fantastic effort.
Ama ultra defansif sadece senin diziliş taktiğini değiştirmiyor mu ya?
He made great contact, but the keeper more than equal to it.
Hayır oğlum, sadece onu değiştirmiyor.
Well, those stats back up what we
Bir de şey
Bir sürü ayarı var onun.
mentioned. It's been a really one-sided game, and it's far too easy for them to open up this defence.
var da seçmediniz mi?
This could turn into a rout.
Olsun, yap bakalım. Ne değişecek?
Could
Ha?
Çok güzel.
be. There it is! A goal to reduce the arrears and give them
Dakika 30 beyler, 5 gol oldu.
Ben öldüreceğim
hope that they can
Bak bak bak, Züri
bunları.
turn this round.
kaçıyor.
Nice looking pass. The defenders know you can't really allow space like that.
Kanatları aç. Stoperleri içe birleştir. Daha geri al.
Fine cross into the middle.
<chuckles>
And a goal it is! They lead by two now. Fully deserved. Minute.
Bitecek son atak.
Really favours this position.
Ah, şut çekti.
No way through.
Reis.
Çünkü lavuğun götünden ayrılmıyorum.
Ya.
Keith could play it in. Big chance. Oh, good save.
Ana!
Ne? Ya
Oh, it's in.
Ya!
A two-goal cushion now.
ben
Neden oraya?
And the lead fully merited.
istemedim. Ben istemedim.
Ben de istem. Ben zaten diğer köşedeydim.
Well, here's the replay, and what a well-delivered cross this is.
Abi
Perfectly placed.
Ya inanılmaz ya.
And then just look at the finish, Derek.
Çevireceğim ya.
Keith. He's got space and whipped into the box.
Ya inanılmaz. Yine hep şu vuruşla, hep aynı vuruşla.
It is a majestic goal.
Ah.
Volleyed home with precision and style.
Gol kaçırmayacağız.
Superbly done.
Kaçırmamamız gerekiyor. Bulduğumuz at.
Altı pasa.
Ben koşuyorum, tamam mı? Aa.
That's not a bad ball. Saved, but still a chance. And cleared away. Firing it towards goal.
Uy.
And in it goes.
<chuckles> Geliyoruz.
They're getting closer.
Hadi
They're not finished yet.
Çirkin.
aslanlar.
Allah kahretsin, çok çirkin.
Gol. <laughs>
And that is the end of the game.
Ya
Hemen geri tek pas
It goes into the history books
nasıl?
vermiştim var ya.
as a home defeat.
Well, Derek, it was a hard-fought contest, which neither side completely dominated, but the
İyi
Ya bu
result certainly
tamam hadi bunu.